Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunda bildiğiniz üzere bir tane topluluk etkinliğimiz vardı bizim ve şu anda 350 milyar ustalık puanına kadar toplamış durumdayız arkadaşlar. Ve bir tane efsanevi star hediyesi veriyor oyunumuz bizlere. Şöyle dükkan kısmına girdiğimiz zaman burada efsanevi star hediyemizi görebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de almadıysanız bunu alabilirsiniz. 9 gün 9 saatlik bir süresi mevcut arkadaşlar. Bu efsanevi star hediyesinin. Bu star hediyesini toplamda 3 tane hesapta açacağız. İnşallah güzel güzel ödüller verir. Şöyle kredi verirse Satürn şöhreti için güzel bir ilerleme kaydetmiş oluruz. Hiper şarj verirse karakterlerimizin hepsi max değil. Karakterlerimizi maxlamamıza yardımcı olur arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere altın 3 BB yapmıştık. Koltuğu altın 1 yaptık. Altın 2'ye kasıyoruz şu şekilde arkadaşlar. 14.000 puan oldu koltuğumuzda. Onun dışında Rico'muz var. Rico'yu kasıyoruz. Altın 1 yaptık. 11.300 puan oldu o da. Onun dışında da arkadaşlar altın 3 yapmak istediğim bir diğer karakterde Fang var. Şu şekilde gördüğünüz üzere 22.173 puanda bu da. Bunları kasarken arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere sadece bir mağlubiyet aldım. Yaklaşık bir 6 maç yaptım. 7 maç yaptım. 7 maçta sadece bir defa yenildik. Ve bunun sonucunda arkadaşlar şu anda gizemli olduk. Gördüğünüz üzere gizemli birim şu anda arkadaşlar. İnşallah efsanevi olacağız. 2 gün 11 saat sonra da sezonumuz bitiyor arkadaşlar. Kasabilirsem efsaneviye kadar kasmaya çalışacağım. Pro Pass'imizde gördüğünüz üzere 71'e kadar toplanmamış ödüllerimiz var arkadaşlar. 71'deyiz şu anda. 71'den 100'e kadar hepsini biriktireceğiz arkadaşlar. Ve ücretsiz kısmı komple açacağız. Şu anda bile 44 tane ödülümüz var arkadaşlar. Oyun içerisinde gördüğünüz üzere Pro Pass'te burada bir sürü efsanevimiz var. Elmasımız var. Star D'miz var. Normal aşamalı Star D'lerimizden var arkadaşlar. Bir sürü Star D'miz var. Bunları da ayrı bir videoda yapacağız. Şu şekilde dükkanımıza girdik. E-spor maçlarımız vardı bildiğiniz üzere. Bugünlük bu haftalık bitti arkadaşlar. E-spor maçları önümüzdeki hafta cumartesi ve pazar günü arkadaşlar tekrardan başlayacak ve Amerika, Kuzey ve Güney Amerika maçları oynanacak arkadaşlar. Onların da tahminlerini yapacağız sizlerle birlikte, ödüller almaya devam edeceğiz. Bu şampiyona maçlarında, Amerika'nın maçlarında arkadaşlar sunmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Şu şekilde o zaman efsane Star bir açalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranımıza geldi. Şu şekilde bir açalım. 1000 kredi güzel. Kredi istiyordum zaten. 4396 kredi olmuş oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hemen hemen yaralamış olduk Satürn 2 şöhretine. 4000 kredimiz daha kaldı. Ustalıklar gidecek bildiğiniz üzere. Olabildiğince ben de ustalık kasmaya çalışacağım şu altın üçleri yaptıktan sonra arkadaşlar. Toplam daha 3 tane de altın 3 yapmam gerekiyor. Bunları da yaptıktan sonra Satürn 2 şöhreti olacağız arkadaşlar. Ustalıkların hepsini toplayarak Bir sürü ustalık puanımız var. Şu şekilde örneğin Colt'ta arkadaşlar 150 kredimiz burada duruyor. Bunları vesaire hepsini toplayacağız ayrı bir videoda. Satürn 1, Satürn 2 şöhreti kesin oluruz diyebilirim arkadaşlar. O kadar çok fazla kredi var ki ben bir ara onları hesaplamıştım ve yaklaşık 8000'e yakın bir kredi vardı arkadaşlar. Şu an belki de daha da fazla artmıştır. Artmadıysa da Satürn 2'nin yarısına gelmiş olacağız. Eğer arttıysa da Satürn 3'e kadar çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer çıkarsam Satürn 3'e, ondan sonra da önümüzde güneş şöhreti olacak arkadaşlar. En kısa zamanda da güneş olmaya çalışacağım. Tekrardan göstermek istedim arkadaşlar bu videonun içerisinde. Burada gördüğünüz üzere dükkana girdiğinizde yeni kostümlerimiz mevcut. 9 saat 5 dakikası kalmış. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken bu kostümler gitmiş olacaktır arkadaşlar. Onun yanında mecha teklifler var gördüğünüz üzere. Burada Mecha Leon, Mecha Colt, Mecha Edgar, Mecha Mortis, Mecha Crow ve Mecha Bo kostümleri var arkadaşlar. Bende Mecha Colt ve Mecha Crow olduğu için burada gözükmüyor. Mecha Leon 299'dan 169'a, Mecha Edgar 299'dan 169'a ve Mecha Colt'ta 299'dan 169 taşa düşmüş durumda. Mecha Mortis'lerimiz de arkadaşlar 340 TL, Mecha Bo 340 ve Mecha Crow da 340 TL değerinde arkadaşlar. Kataloğa girdiğiniz zaman bu şekilde bende Mecha Colt var gördüğünüz üzere. Dünkü videoyu izlediyseniz arkadaşlar o videoda Colt'u almıştım sizlerle birlikte arkadaşlar. Crow'umuzu da şu şekilde görebilirsiniz. Mecha Crow'umuz da burada. Bu kostüm bende bayağıdır var. Yaklaşık 1,5-2 yıldır olan bir kostüm arkadaşlar. Mecha Crow kostümü, yanlış hatırlamıyorsam tabii ki de. Bu şekilde ikinci hesabımıza geçtik arkadaşlar. Bu hesapta daha hiçbir şey kasılmamış neredeyse. Gördüğünüz üzere Mega kumbaramız da var arkadaşlar. Bu Mega kumbarada da kasmaya çalışacağız olabildiğince. Bu hesap babamın hesabı ve bu hesabı da güzeller güzeli oyuncu unvanını almaya çalışacağım arkadaşlar. 3000 puana yakın bir puan kalmış. Ben kendime kastıktan sonra en sonunda bu hesapta Colt kasacağım. Eğer yetiştirebilirsem de arkadaşlar şöyle en çok kupa yaptığımız zaman Griff var altın 2'de gördüğünüz üzere 6000'e yakın bir puan da bunda kalmış. Aç gözlü unvanında Griff'in de unvanını almaya çalışacağız bu hesaba. 17.000 kupa hesaplardan bir tanesi ve 2 tane oyuncu unvanı olmuş olacak eğer bunları alabilirsek arkadaşlar. Şu şekilde dükkanda efsane star dediğimiz var gördüğünüz üzere. Bu hesaptaki teklifleri de şöyle göstereyim. Bu hesapta hiç mega teklifi yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde tekliflerimiz. İlk bir Brawl Pass'i toplamak istiyorum. Babam Meg'i açmak istiyor. Çok seviyor. En sevdiği karakterlerden bir tanesi. Colt, Griff ve Meg. Meg'i açmak istiyor. Meg'le oynamak istiyor. Şu şekilde Meg'i de açacağız inşallah en yakın zamanda bu hesabı arkadaşlar. Şöyle bir 1000 kredi falan da verirse çok güzel olur gerçekten. Meg'i açmamız konusunda bize bayağı yardımcı olmuş olur. Şöyle efsanevimize tıkladık. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Yıldız gücü geldi. Nita'nın yıldız gücünü verdi. Çok sinir bozucu bir şey. Yani efsanevi star hediyesinden sen neden yıldız gücü veriyorsun? Oyun bırakma sebeplerinden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Öyle diyebilirim.
Şöyle hesabı da az çok göstereyim. Çoğu karakteri zaten bir seviye. Babam genelde oynadığı karakterleri bastığı için geri kalanı hep bir seviyede bırakıyor. 32.000 altın var bu hesapta da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de kardeşimin hesabına girdim. Bu da 13.000 kupa hesaplardan bir tanesi. Bu da uzun süredir aynı kupada duruyor. Ve Maggie var bu hesapta da gördüğünüz üzere. Babam canı sıkıldığı zaman giriyor bu hesapta oynuyor Maggie ile arkadaşlar. Şöyle burada da efsanevi star hediyemiz var. Bunu da hemen hızlı bir şekilde açalım bu hesapta da arkadaşlar. Bir yıldız gücü daha verdi ya. Angelo'ya yıldız gücü verdi. Angelo burada kaç seviye hemen bir bakalım. Şöyle 9 seviyeymiş, güzel. Hatta 10 yapalım şu şekilde gördüğünüz üzere 10 seviye Angelo'su da olmuş oldu bu hesabın arkadaşlar. Yani efsaneviden yıldız gücü vermesi, aksesuar vermesi, sonra ne bileyim mücevher vermesi, altın vermesi çok sinir bozucu bir şey. Hadi altın gene iyi, bazen iş yapıyor. Güzel 1000 altın vesaire veriyor. Gene kullanışlı oluyor ama onun dışında mücevher vesaire nerede kullanayım ben şimdi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Avrupa bölgesinin maçları bitti. Burada tahminlere bakacak olursak çoğu tahminimiz tutmamış. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Hatta sonraki maçları izlemediğimiz için onların da çoğu tutmamış diyebilirim. Fut'u ilk maçta bilmişiz. Sonrasında Replay Totem demiştik. Artık Replay'a oyumu vermeyeceğim. Çünkü kaç aydır maalesef bizi yüzüstü bırakıyor. Bu ayda 3-1 kaybetmiş arkadaşlar. Papara demiştik, 3-0'lık bir mağlubiyetle açık ara kaybetmiş. SK Gaming demiştik. SK bu ay hiç formunda değil sanırım. 3-0 Hertix'e kaybetmiş. Burada da Foot demiştik, aynı şekilde Foot kazanmış ama karşı taraftaki rakibimiz farklı olduğu için puanımızı vermemiş arkadaşlar. Foot takımımız kazanmış gene aynı şekilde. Hertix burada kazanmış 3-2 ve finalde de Hertix 3-1 Foot'u maalesef yenerek kazanmış arkadaşlar aylık finalleri. Gönül isterdi ki Foot kazansın ama maalesef Hertix kazanmış. Hertix'te de dediğim gibi çok iyi oyuncular var. Ikaos gibi örnek verebileceğimiz oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Çok iyi e-spor oyuncuları bulunmakta. Bir sonraki haftada arkadaşlar Kuzey ve Güney Amerika maçları oynanacak. 21 Haziran'da ve 22 Haziran'da şu şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. 3 tane efsane star hediyesini açtık bu videoda. Sizler de bir tane verilen efsane star hediyesini dükkan kısmından açmayı unutmayın. İstediğiniz bütün hesapları açabilirsiniz. Sadece 400 kupanın üstünde olması gerekiyor hesaplarınızın arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.